Alo. Müşteri hizmetleri mi? Evet. Ben bu hizmetten hiç memnun değilim. Mümkünse geri vermek istiyorum. İade etmek istiyorum, evet. Hatta mümkünse hiç almamış gibi olmak istiyorum. Tamam, sizden haber bekliyorum.
Tabii efendim, sizi bilgilendiriyor olacağım.
Anlamadım. Bu nasıl cümle ya? Sizi bilgilendiriyor olacağım. Şimdiki zamanda başlayıp geleceğe yolculuk. Ulan zaman makinesi gibi cümle hanımefendi. Bu nasıl bir cümle ya? Yani bilgilendiriyorum diyemiyorsan bilgilendireceğim dersin. Bilgilendiriyordan sonra olacağım gelir mi ya? Merhaba. Benim HDHD işlemim vardı.
Elbette efendim, hemen kontrol ediyorum.
Tamam. Bekliyorum. Alo? Alo? Orada mısınız?
Sistemlerimden yanıt bekliyorum efendim.
Ha. Sistemlerinizden. Kaç tane sisteminiz var? Hem öyleyse neden yanıt? Yanıtlar olması gerekmez mi? Birden fazla sistem varsa bütün sistemler aynı anda hep bir ağızdan tek bir yanıt mı veriyor? Ha, anladım.
Sistemlerimde bir yavaşlık söz konusu, bekliyorum.
Sistemde bir yavaşlık söz konusu. Yavşaklıktır o olsa olsa. Böyle yavaşlık olmaz çünkü. Ya sene 2021 hani Commodore 64'le yapmıyorsanız call center hizmetini, değil mi? Hani böyle bir yavaşlık olmaz. Ya ne yapıyorsunuz ya, bilgisayarı tekrar mı? Olmaz, olası değil. Bana müdürünüzü bağlar mısınız?
Şu an burada değiller efendim. Gelince derhal aratayım sizi.
Kızım müdürünü bağla dedim. Kürek mahkumunu bağla demedim. Derhal aratayım ne lan? Kırbaçlayacak sanki müdürü. Ha merhaba, selamlar. Erdinç Bey'le görüşebilir miyim acaba?
Şu an şirket dışında efendim.
Tamam. Daha sonra arayayım ben. Alo, merhaba, selamlar. Erdinç Bey'le görüşebilir miyim acaba?
Şirket dışında kendileri.
Anladım. Tamam, daha sonra arayayım ben. He, merhaba, ben 2 saat önce de aramıştım. Erdinç Bey...
Şu an şirket dışında kendileri.
Anladım, tamam. Peki. Alo, iyi günler. Erdinç Bey'le görüşebilir miyim oradaysa?
Şu an şirket dışında efendim.
Lan şirket dışı ne lan 3 gündür? Şirketin dışı neresi? Nerede bu herif?
Yurt dışında efendim. Senegal'deler.
Ulan o zaman niye kapının önünde sigara içmeye çıkmış gibi şirket dışında diyorsun? Yurt dışında desene. Allah Allah, ne zaman gelir peki?
Yakın zamanda gelmeyebilir.
Ha, anladım. Sen o yüzden şirketin dışında tabii. Tabii tabii. Şirketin dışı neticede. Tabii tabii canım. Senegal. Şirketin dışı.
Anlamadım beyefendi.
Anladım, şimdi anladım. Bir dakika biraz bekler misin? Bir dünya haritası alayım ben. Emin olalım çünkü. Tabii tabii tabii. Evet evet. Senegal tam tamam şimdi oldu. Şirketin dışı, sizin şirketin dışı oluyor. Baktım şimdi aynen. Tabii tabii. Afrika bölgesindeymiş Senegal. Tabii. Sizin şirketin dışı oluyor. Kesin. Kesin bilgi, yayın bunu. Hay şimdi Afrika bölgesinde bazı yerler hani Gambiya olur, Mali falan oralar sizin şirketin içi. Ama Senegal kesin. Yok. Haklısın bacım, haklısın. Doğru doğru. Sizin şirketin dışı oluyor o.
Anlamadım beyefendi.
Global System for Mobile diyorum. Haberiniz yoktur sizin şimdi. Yani GSM şebekeleri kuruldu dünyanın dört bir yanına. GSM şebekeleri kuruldu işte, cep telefonu dediğimiz adına bir takım nesneler var, cebimizde taşıyoruz. Dünyanın bir dört bir yanında var bunlar. İnsanlar hani zaman zaman birbirine şey olarak hani iletişim sağlamak, ne bileyim böyle bir komikli mesaj, kedi videoları falan atıyoruz. <laughs> Sizin haberiniz yok tabii.
Grinding so hard I was hungry, ayy.
Kardeşim delirtme. Cep numarasını ver şu adamın bana.
Fuller was hungry like I was hungry. That is the same shit that's haunting me, ayy. Living this life, there is nothing free, ayy. I'm about my tokens like Chuck E. Cheese, ayy.